Arkadaşlar selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle buradayız. Şimdi, şimdi
Nereye gidiyoruz? Kimle video çekeceğiz?
tabii ki söyleyeyim.
Unuttum.
Arda'yla Derin.
E aferin. Aferin diyecektim oğlum. Tuttu zaza damarları. Arkadaşlar şimdi taksi bekliyoruz. Ee, Mucize ile Arda'yla Derin'le video çekmeye gideceğiz. Ya senin kombinin ne kadar güzel. Mucize'nin kombini onda kaç veriyorsunuz yoruma yazmayı unutmayın. Ana kanal videosu çekeceğiz. O da hatta belki yayınlanmıştır bundan önce. Linkini bırakırız. Üste müste çıkmıştır. Onu da izleyin. Ama kendi çekmiyorsun.
Pisicik.
<laughs>
Bıdık bıdık yürüyor, bıdık bıdık.
Arda'ya kışkırtma yapsana.
Tamam, kışkırtma yapacağım, kışkırtma.
Tamam, kışkırtmayı nasıl yapacaksın? Bir şey planlamamız lazım. Nasıl yapacaksın? Söyle bakayım.
Dur.
Tüm planı kafamda kurguladım.
Saklanacağım, sonra da arabanın arkasına geçeceğim.
Evet. O.
Sonra da Arda korkacak. Biz buralara falan saklanacağız, eski evlere. Sonra Arda bizi göremeyecek, korkacak.
Tamam, burada konuşma, bekle. Nereye gidiyorsun?
Beşiktaş'a
Beşiktaş'a. Ne yapacaksın orada?
hmm, video çekeceğiz.
Hmm.
Derinle.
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 Kimle?
Derin, derin Arda.
Derin Arda.
Hı hı.
Arda Derin ne?
Abisi.
Sen onları hatırlıyor musun?
Evet, ben onların videolarını izlemiştim.
Biz o galaya gittik ya.
Hı hı.
Galada da varlardı he.
Hmm.
Hani bizim Semih abiyle sinema izliyorduk ya biz.
Evet.
Onlar bizim arkamızda oturuyordu da derinlerde. Konuşuyorduk.
Hı.
Ya onlar da. Fotoğrafını göstereyim mi?
Hı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Aa.
Ya galada varlar. Hatırladın mı?
Evet.
Onlarla ne videosu çekeceğim?
Tabii ki. Hangi videosu düşünüyorum?
Düşün bakayım.
Hmm.
O uyudu. O uyumuş. Bakayım uyuyor mu? Dur hele. O uyumuş. Ben ineyim o zaman.
Şaka. Ama ağzımdan orada görmüştüm ha.
Hmm.
Böyle.
Güldün mü?
Hı hı.
Hiç de fark etmedim ha. Senin elbisen çok güzel olmuş.
Evet.
İnsan bir teşekkür eder.
Teşekkür ederim.
Tokalarını ne yapacaksın?
Tabii ki derine vereceğim.
Hmm, hediye edeceğim.
Evet. Hediye getireceğim.
Derine boş ver, Arda'ya mı hediye et?
Hayır, Arda erkek ama.
Olsun takım.
Çek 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 çek.
Onlar ne videosu çekmişti?
Hmm. Mesela üç kere gelirse seni evden kovuyorum. Onu çekmişler.
Kovuyorlar mı?
Evet.
Seni de ben kovayım mı öyle?
Hayır. O video. Şaka aslında.
Şaka.
Evet, onların evinde de sarsıntı olmuştu.
Oo, deprem olmuş.
Evet, deprem.
Ne yapmışlar peki? O sırada derinin atlayışı.
Masanın,
Değil gerizekalı, öyle değil, öyle değil. Derin öyle değil.
masanın altına saklanmışlardı. O kadar küçücük bir masanın altına saklansanız masa hemen devrilecek. Mesela bazaya saklanın.
Abi derinin bir atlayışı var, yıkılıyorum ya. Dünyanın en iyi atlayışı.
Arkadaşlar şu anda biz taksicinin arabasındayız. Şimdi bu videoyu beğenmiyorsunuz her gün. Beğenirseniz size bir tane like atacağım.
Instagram'da dört yüz altmış altı bin.
Ciddi misin?
Tabii tabii.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Utanmaya başladı.
Takip ettim seni. Bak takip ettim seni.
Sordun mu abi ismi neymiş?
İsmin ne?
Yılmaz.
Hani ojelerini göstermedi.
Ojemin rengine bak.
Hangi renk onlar? Ela mı?
Hayır. Mavi.
Bakayım. Yok ya, yeşil onlar.
Mavi. Bak çok güzel. Çünkü ben tırnaklarıma keçeli kalemle sürmüştüm.
Keçeli kalemle mi yaptın bunu?
Evet. Gitmeyen keçeli kalemle.
Sana ceza vermeliyim o zaman.
Ama annem sürdü ki fark etmesin.
Hı. O zaman anneye de ceza vereceğim.
Hayır, anne bir şey yapmadı.
Yapmadı mı? O zaman sana vereceğim ceza.
Hı-hı. O zaman babaya ver.
Anlaşmayı bozdun.
Satacağım. Rahat mısın?
Evet.
Geldik, şimdi giriyoruz. <laughs> İçerideler, tamam mı?
Hı hı.
Kışkırtmayı yap. Bir anda çık oradan böyle yap, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Böyle saklanın.
Kendi çek.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Be!
Hoş geldin.
Arda abi kışkırtma yapacağım. Hadi tamam, sen de şimdi ayakkabını çıkar, girelim artık.
Gel bakalım.
Hadi çıkar. Hadi. Ha. Bu sen ayakkabılar bugün çıkaracak mısın ha? Ya ben derinin şey videosuna patladım ya. Bu deprem videosu var ya.
Ha ya gene.
Abi patladım ya.
İşte e, çocuğu evden kovmak nedir? Yargılansın demişler. <laughs> Ne alakaysa.
Ya zaten Twitter.
Acının tatlı tebessümü.
Çok fena bir şey ya orası. Kayıtta mı şu an?
Şu an kayıtta. Hadi git kışkırtmanı yap. Terlikler bir tık büyük gelmiş bana.
Abi açsana suyu.
Hoş geldin tekrardan.
Abi önce ellerimi sabunlayacağım.
E, el, elin dur dur.
Hoş geldin abi.
Dur. Oğlum elin Heh. Bu şey. Vlog, günlük vlog tarzında.
Tamam abi, yaptım.
Tamam mı? Sen ne güzel sabun aldın öyle. Tamam mı?
Ben sizin videonuzu izledim.
Ben de dün sizin akşam videonuzu izledim.
Ha- hangi videolarını izledin?
Aha bu da izlemiş bak. <laughs> Hazır, hazırlıklı gelmişler.
Sen hangisini izledin?
Elinizi hani kutuya sokuyordunuz ya.
Ha.
O videoyu izlemiştim.
Sizde de sarsıntı olmuştu.
Sarsıntı depremin de.
Sarsıntı depremi de.
<laughs>
Dokunayım ya buna.
Bakın arkadaşlar.
Ben varım burada.
Dur bir dur, yüzünü görsünler.
Merhaba. Bak buna dokunayım mı?
<laughs> Dur dur.
Ah, ben seni kaldırayım mı? Oraya dokunmak ister misin?
<laughs>
Tamam. Dur.
Ama elektriği çarptılar.
Bir dakika.
Az kalsın diyeceğim.
Durabilir miyim?
Kucağına alamazsın ama ben <laughs> ona beş kiloyum.
Alamadım.
Gücüm bile yetmiyor.
Ben zıplamadan yapayım mı? Bak ben zıplamadan dokunabiliyorum.
Ben dokunamıyorum. Hadi beni kucağına alsana.
Buraya bir şey var.
Kucağına.
Ben taşıyamıyorum seni. Aşağı atlayalım mı?
Ya bunlar çekmiyor ki video.
Yo burada kamera.
Hani nerede kamera?
Orada.
Hani lan kamera? Oğlum oradan Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl çıkıyor? Ben şeyim abi. Lan dışarıda biz hallederiz. Ya hoş. Ha.
O şey, bebeğe bak.
Getirdim oğlum seni.
Bakın arkadaşlar, Derin burada.
Merhabalar.
Ben buradayım. Bir yere girdi galiba.
Bakın.
Arda abisine sor. De ki abi bütün videolar kurgu mu? <laughs> Yüzleşme hadi.
Bize karışma abi.
Tam karışma. Gördün mü? Satış koyuyor abi.
Bak tek tek açıyorum ben.
Geç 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 hadi.
<laughs> Bak Fifi köpeğe. Ay, çok tatlı. Aynen sen gibisin.
Ben köpek miyim?
<laughs> Sen de bütün yönleri bilmiyorsun Derin.
Ben...
Evet.
Sen solak değilsin değil mi? Salaksın.
Sen de aynısın.
Aşırı kesmeye başladı.
Ne demiştin sen?
Sana dedim. Mucize değil.
Ya.
Bana kızgın kızgın bakma.
Kızım, sana kızgın bakmıyorum. Güneş, güneş hani öyle ya, o yüzden gözlerimi kapatmaya çalışıyorum.
Labirentten gidiyoruz.
Gel buraya gidelim.
Ben mucizeye yetişemiyorum. Çık.
Çık hadi.
Mucize ben gelemem.
Gel.
Gelemem. İn.
Her gel.
Gelebilir miyim? Al sen şunu.
Ver.
Ben nasıl gele gelemem.
Buralardan çık. Derin sen büyüksün, çıkabilirsin.
Ben büyüğüm, çıkabilirim evet ama birazcık da korkuyorum. Mucize.
Çıkarsın derin. Hadi benim aslanım, çıkabilirsin. Çıkabilirsin aslanım.
Çıktım.
Gidiyoruz. Gel. Al.
Çıkabilirim ama oradan ama inemem.
Ne? Dönüyorsun.
Merhaba.
Arda abi. Gel. Kaldık burada. Abi.
Bekle.
Arda. Burada kaldık. Aa.
Bekle Mucize, düşeceksin.
Hadi Arda. Gel.
Yavaş.
Ben kaldım burada. Abi.
Dur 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 ben düşeceğim, dur.
Aa, elektriklisin.
Abla videoyu burada mı çektin? <laughs>
Arda!
Gel gel bana gel. Gel. Oğlum.
Kamerayı alabilir misiniz?
Ne?
Kamera.
Ha kamera.
Bravo bravo.
Ben biz niye çıktık ki? Gülme.
Sen inebilecek misin derim buradan?
Ben bilmiyorum.
Bas.
Arda bak ağzına. Ya biriniz tutsun Allah aşkına.
Herkes yetişir.
Video Efe. Gel sen in.
Bu nasıl çevriliyordu?
Lan.
Dönmüyor, dönmüyor.
Tamam Arda artık. Yürü.
Ben buradayım.
Gel. Bas sen de ayağını. Bas.
Bu çıktı. Senin yüzünden mahsur kaldık orada. Geç. Tamam.
Arkadaşlar kısa video çekiyoruz. Bunları Instagram hesaplarımızdan görebilirsiniz. Buralarda çıktı. Arkadaşlar biz videolarımızı çektik.
Evet e, gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Mucize de orada çizim yapıyor. Çektiğimiz videolar kartlarda çıkmıştır. İzleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Çok fena şeyler çektik.
Çok güzel oldu valla.
Kısa videolarda.
Beni bu halde de gördünüz ya.
Mucize. Hadi uğurla bakalım.
Bay bay.
<laughs>
Hemen de bay bay ha. Hadi sen memnun oldun mu?
Evet.
Hadi. Bay bay yap.
Bay bay.
Hmm, bay bay.
Görüşürüz. Derinle de selamlaşın bari. Sarılın bir hadi.
Hadi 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 sarılın da. Başta sarılmıştınız. Hadi. Dost geldi hasım bitti. <laughs>
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Arkadaşlar vlogumuz bu kadardı. Başka kimlerle tanışalım, kimlerle video çekelim? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bugün şimdi gidiyoruz eve arkadaşlar.
Bitti değil mi videolarımız?
Evet bitti.
Yoruldun mu? Nasıl geçti?
Evet. Yorulmadan.
Onlar nasıl insanlar?
Hmm, iyi. Bay bay.
Abone olsunlar değil mi bir de?
Evet, abone olsunlar çünkü çok video çektik sizin için.